Çok uzun zaman geçmedi. O karanlık günler hala hafızalarımızda. Silivri soğuktur sözü bizlere o günlerden yadigar. Kumpasla, pusuyla, kaosla abad oldukları zannedenleri hatırlayın. Onlar da kendilerini güçlü, güçlü oldukları için de haklı zannediyorlardı. Kanunlar yaptılar. Mevcudu kendilerine göre yonttular. Yargıyı sopa gibi kullandılar. Pis ellerini, hayasız niyetlerini şerefli Türk ordumuza kadar uzattılar. Tüm bunlar yaşanırken tıpkı bugün olduğu gibi iktidar yine aynıydı. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı aynıydı. Bugün rotasyona tabi tutsa da kullandığı siyasi figürler yine aynıydı. Ekrem İmamoğlu gözaltındayken yaptığı açıklamaların aynılarını Ergenekon, Balyoz kumpaslarında da yapıyordu. Hatta ben bu davanın savcısıyım bile diyordu. Hatırlayın, uyanın ve kendinize gelin. Aynı delikten iki defa ısırılmaması gereken ümmet. Ergenekon'dan çıkan Türk milletinin asil evlatları, karşımızdaki irade yine hep aynı ceberrut irade. Sadece taşeronlar değişiyor. Ama büyük Türk milletine reva görülen muamele değişmiyor. Senin makus talihin hiç değişmiyor büyük milletim. Son örneği ve neticesini hatırlayın. Milletin devletini sokaktan topladığı 15 Temmuz gecesini unutmayın. Taşeronları ile çıkarları çatışınca bu iktidar ve bu iktidarın sahibi Erdoğan'ın ellerini yıkayıp çıkmasını hatırlayın. Olağanüstü hal ilan edip kurunun yanında yaktıkları yaşları hatırlayın. Mühürsüz ve geçersiz oyları saydıkları referandumu olağanüstü hal koşullarında yaptıklarını, o referandum ile anayasayı sivilleştirdik demelerini, tek adam rejimini tahkimlerini hatırlayın. Dününü unutan milletlerin sonunu tarihten biliyoruz.
Türk milleti olmanın, Türk vatanının, Türk devletinin, Türk bayrağının kullanma kılavuzu Cumhuriyet olarak 101 yıl önce bizlere emanet edildi. Bir çift mavi göz 100 yıl önceden bugünleri gördü. Ne yapmamız gerektiğini tek tek anlattı ve şansa hiçbir şeyi bırakmadı. Yazarak bize miras eyledi. Bilinsin isterim, Türk milletinin sabır taşı serttir ama çatladığında gök yarılır. Kaos ve kumpas peşindeki muktedir bilsin ki sahibi sandığı şey Türk milletinin yüce kutudur ve adı Cumhuriyettir. Hürriyet de kaimdir, adalet de daimdir. Devletin tapusu hiç kimsede değildir. Mahkeme de kadıya asla ve kata mülk değildir. Değil sarayın vesayeti, bin cihanda onu gasp edecek bir tek gafil bile yoktur. Çok deneyen oldu ama hepsi milletin hür ve şaşmaz iradesinin altında kaldı. Harap oldu, berbat oldu, rezil oldu. Emin olun ki adaletlerin adaleti tecelli edecektir. Çünkü o büyük terazi şeref ve haysiyet sahibi Türk milletinin vicdan kantarı dün şaşmamıştır, bugün de yarın da şaşmayacaktır. Unutulmasın ki zulümle, kul hakkıyla tuzak ve pusulara devşirilen güç en sonunda onu tutanları boğacak ve yok edecektir. Tarih hiçbir zaman aksini kaydetmemiştir. Bu hesabı en çok da tarihin banisi büyük Türk milleti kesmiştir. Ona ait gücü ve yetkiyi onun mahvı pahasına kullananlar bilsinler. Tarihin devine karşı ancak bir virgül kadar yer işgal edecek olanlar asla unutmasınlar.
Öyle bir an gelir ki 3 günlük ömrünü bitmez bilen iktidar zannedenlerin göze aldıklarıyla milli şeref ve gururun ezel ve ebed varlığı karşı karşıya gelecektir. İşte o fırtınayla karşılaşanın vay haline. O fırtınadan sonra geriye sadece kanla, irfanla ve şerefle göndere çekilmiş büyük Türk bayrağı ve onun gölgesinde kurulmuş büyük Türkiye Cumhuriyeti kalacaktır. Aziz milletim, ben neredeyse 50 senedir siyaset denen bu dünyanın içindeyim. 11 aydır bu son kalenin, İYİ Parti'nin genel başkanıyım. 11 aydır adliye koridorlarındayım. Cezaevi ziyaretlerindeyim. Gittiğim hiçbir ilde, hiçbir ilçede, hiçbir köyde yüzünü eğmeyen bir tek baba, endişesiz tek bir ana, umutla dolu, neşeyle gülen tek bir genç görmedim. Ben böyle bir yağma düzeni, böyle bir organize kötülük de görmedim. Ben bizimle ayakta kalacak sandığım devlet denen mefhumu böylesine çiğneyen ve onu bana bu yaşta sorgulatan bir kabus da görmedim. Her işlerinde kanunsuzluk, her kararlarından kaos doğuyor. Ben Türk milletinin iliğini, kemiğini kurutmaya and içmiş, böylesine bir düşmanlık da görmedim. Gizli tanıklar, farazi ifadeler size ne kadar tanıdık geliyor değil mi? O tanıdık tuzaklara meyledenlere söyleyeyim. Zorbalığınızın hiçbir aşamasında kendinizi meşrulaştıramayacaksınız. Şimdi kurduğunuz tuzaklara da yarın kendiniz düşeceksiniz.